Hüseyin Karakoç gördü kaleyi, vurmadı Hüseyin. Hüseyin'in vuruşu şimdi savunmadan sekti. Yerden pas Onur. Onur önünde boş alan vardı, onu değerlendirdi. Sol kanatta Berke pas bekledi. Ayberk'i düşürdü.
Gökhan.
Gökhan'ın pozisyonu için. Gökhan gördü çerçeveyi. Gökhan dışarıya vurdu. Paslaştı Globmak. Göğsüyle indirdi Gogo. Hüseyin voleyi vurdu.
Kalem.
Gökhan hiç bekletmeden top kaleye doğru gitti. Direkten döndü. Süratlendi Hüseyin. Hüseyin şimdi sol ayağına kayarak müdahale geldi. Korner. Gökhan gördü kaleyi. Gökhan vurdu Aykut. Karakoç. Şut şansı aradı Hüseyin. Buldu da Aykut kurtardı yine. Topun başında Hüseyin. Vuruşu yaptı Hüseyin. Golü de attı Hüseyin. Topun başında Hüseyin. Vuruşu yaptı Hüseyin. Golü de attı Hüseyin. Gökhan'dan pas Hüseyin. Kendisi vurdu Hüseyin. Gökhan'dan pas Hüseyin. Kendisi vurdu Hüseyin. Taşı. Yerden Hüseyin Karakoç'a. Hüseyin Karakoç dördüncü golü attı.
Taşı.
Yerden Hüseyin Karakoç'a. Hüseyin Karakoç dördüncü golü attı.
Geldi.
Pasını da verdi. Gol şansı olabilir. Berke vurdu. Sefa kurtardı. Hüseyin Kızıltaş. Kadir Gedik çizgiden çıktı.